Türkiye'deki her futbol taraftarının dilinde olan bir isim var. Arda Güler. 2005 doğumlu genç orta saha oyuncusu, şimdiden futbol dünyasında büyük yankı uyandırıyor. Genç omuzlarında bir ulusun umutlarını taşıyan Arda, Türk futbolunun geleceği olarak görülüyor. Güler'in yolculuğu, Ankara'nın kalbinde, Altındağ'ın hareketli sokaklarında başladı. Ailesi hakkında fazla bilgi olmasa da, yeteneğinin küçük yaşlardan itibaren geliştirildiği açık. Futbola olan tutkusu çok erken yaşlarda belliydi ve yeteneklerini geliştirmek için saatler harcadı. Güler'in yeteneği fark edilmeden kalmadı. Kısa süre sonra, genç yetenekleriyle bilinen yerel bir kulüp olan Gençler Birliği tarafından keşfedildi. Gençler Birliği'ndeki zamanı kısa sürdü ama önemliydi. Oyununu daha sonra tanımlayacak olan teknik becerileri ve taktiksel farkındalığı burada geliştirmeye başladı. 2019'da, henüz 14 yaşındayken, Güler hayatını değiştirecek bir hamle yaptı. Tutkulu taraftarları ve genç yetenekleri geliştirme geçmişiyle bilinen Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri olan Fenerbahçe'ye katıldı. Bu hamle, kariyerinde bir dönüm noktası olduğunu kanıtladı. Güler, Fenerbahçe'nin genç takımlarında hızla yükseldi. Olağanüstü top kontrolü, vizyonu ve pas aralığı onu akranlarından ayırdı. Çok geçmeden A takıma yükseltildi ve sadece 16 yaşında ilk maçına çıktı. Güler'in Fenerbahçe'deki etkisi hemen görüldü. Göz kamaştırıcı ayak hareketleri ve tek bir pasla savunmaları açma yeteneğiyle taraftarların gözdesi haline geldi. Fenerbahçe'nin 2022-2023 Türkiye Kupası zaferinde önemli bir rol oynadı ve Avrupa sahnesinde yükselen bir yıldız olarak adını duyurdu. Güler'in Fenerbahçe'deki performansları Avrupa'nın elit kulüplerinin gözünden kaçmadı. Birçoklarını şok eden bir hamleyle Avrupa futbol tarihinin en başarılı kulübü Real Madrid, Güler'e teklifte bulundu. 20 milyon avroluk bonservis bedeli ve olası eklemelerle birlikte Real Madrid'in genç Türk oyuncuya duyduğu büyük yeteneğin ve potansiyelin bir kanıtıydı. Transfer, Güler için gerçekleşen bir hayaldi. Real Madrid'e katılmak, idolleriyle birlikte oynamak ve dünyanın en iyilerinden öğrenmek için bir fırsattı. Teknik direktör Carlo Ancelotti ile çalışmak ve kulübün zengin tarihine katkıda bulunmak konusundaki heyecanından bahsetti. Madrid'e taşınmak, genç orta saha oyuncusu için önemli bir adımdı. Real Madrid'deki baskı ve beklentiler, dünya futbolunda başka hiçbir şeye benzemiyor. Ancak Güler, kendini en yüksek seviyede kanıtlamaya istekli bir şekilde bu zorluğu kabul etti.
Güler'in Real Madrid'deki ilk günleri inişli çıkışlı geçti. Kalite ve rekabet seviyesi çok yüksek ve kendini ilk 11'in dışında buldu. Arda, ara sıra forma şansı buldu ve tartışmasız yeteneğinin ışıltılarını gösterdi. Dikkat çekici performanslarından biri, yedek oyuncu olarak oyuna girip asist yaptığı Valladolid maçında geldi. Ancak, Ancelotti'nin yıldızlarla dolu kadrosunda henüz düzenli bir ilk 11 oyuncusu yeri elde edemedi. Zorluklara rağmen Güler, Real Madrid'de hala yüksek potansiyele sahip bir oyuncu olarak görülüyor. Henüz sadece 19 yaşında ve yeteneği inkar edilemez. Zamanla ve sabırla Real Madrid için önemli bir oyuncu ve Türk milli takımı için yıllarca lider olma potansiyeline sahip.